Gün Dönümü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Aşıyı bulan Türk bilim insanları Özlem Türeci ve Profesör Doktor Uğur Şahin'in ardından koronavirüs ilacını bulan Türk bilim insanı Profesör Doktor İbrahim Benter ilacın etkinliğiyle ilgili umut veren açıklamalarda bulundu. Benter, bu ilaç hasta olanları tedavi edebilecek. Koronanın tedavisi bulunmuştur ve pandeminin sonunu getireceğine inanıyorum dedi. Stüdyodaki izleyiciler şaşkına döndü. Anne ve kızı aynı adama aşık oldu. Esra Erol'da programına katılan Ayşe Çekem, 24 yaşındaki mimar kızı Merve Nur'un 65 yaşındaki sözde hoca Adnan Yıldırım ile beraber kaçtığını iddia etti. Ayşe Çekem, Adnan Yıldırım hem bana hem kızıma aşk mesajları attı. Ben de kızım da 65 yaşındaki sözde hocaya aşık olduk dedi. Korona erkekleri daha çok öldürüyor. Dünya genelinde yapılan araştırmalar koronanın erkeklerde daha fazla ölüme yol açtığını ortaya koydu. Bilim insanları bunun nedeninin hem biyolojik hem de çevresel olduğunu belirtti. Kadınlardaki çift X kromozomunun gücü ve hijyen kurallarına daha çok dikkat etmeleri hastalıklara karşı daha dirençli olmalarına yol açıyor. ABD'den mantık sınırlarını zorlayan açıklama. ABD Dışişleri Bakanlığı Siyasi ve Askeri İşlerden sorumlu Müsteşarı Clark Cuper, Türkiye'ye yönelik CAATSA yaptırımlarının iki ülke arasında uzlaşma ve gidilecek yolları belirleme fırsatı sağlayacağını söyledi. Alman Devlet Televizyonu ZDF skandal bir belgesel yayınladı. Milyonlarca izleyicisine terör örgütü PKK propagandası yapan kanal, Almanya'da terörist elbisesi giydirilmiş çocuklara Kürtçe eğitim verildiği anlara ait görüntüler yayınladı. Belgeselde ayrıca topraklarımızın sözde Kürt bölgesi haritasına dahil edilmesi de yer aldı. Ayasofya'da çıplak fotoğraf çektiren ve Kapadokya'da Türk bayrağı üzerine yatarak çıplak poz veren Belçikalı manken Marissa Papen hakkında dava açıldı. Arsenal'da kadro dışı kalan ve uzun süredir yeşil sahalardan uzak kalan Türk asıllı Alman futbolcu Mesut Özil buna karşın saha dışında gündemde kalmayı sürdürüyor. Tecrübeli futbolcu 50 bin kişiye yemek yardımında bulunarak gönülleri fethetti. AK Parti iktidarını fındık fiyatları üzerinden eleştirdikten sonra MHP'den ihraç edilen bağımsız Ordu Milletvekili cemal Enginyurt Demokrat Parti'ye geçti. Uzun süre öttükten sonra düşüp bayılan Denizli horozu sosyal medyada büyük ilgi görünce fenomen haline geldi. Bahtiyar isimli horozun sahibi yurt dışında yaşayan bir kişi horozumu 1250 euroya satın almak istedi. Bir kişi de 25 bin lira değerindeki otomobiliyle horozumu takas etme teklifinde bulundu dedi.